Gene mühim bir şey oldu galiba.
Hepiniz beni iyi dinleyin. Kurmay heyeti çabuk toplansın. Birazdan aşağı iniyorum. Muharebe başlıyor. Anlaşıldı mı? Şimdi beni dinleyin. Hepiniz vaziyeti öğrendiniz. Büyük bir taarruz harekatına başlıyoruz. Harekatımızın adı bir hergeliği tuşa getirme harekatı.
Sakin olun rica ederim.
Çek elini be!
Oturun öyleyse.
Ha, pekala, pekala, oturuyoruz işte. Hedefimiz bizim haytayı bu altın gibi kıza sırılsıklam aşık etmektir. Hadi tekliflerinizi bildirin.
Ayhan Bey'i o Sevda denen kızdan vazgeçirmek kolay değil. Mesela evden çıkmasına, onunla buluşmasına mani olsak?
Olmaz! Herifi zorla zapt edemeyiz. Susun! Sus!
Ama Sevda denen o kızı pekala eve sokmayabilir.
Bir faydası olmaz, dışarıda buluşurlar.
Bu Sevda Hanım'a bir koca bulsak?
Ulan sen pezevenk misin de, olur mu lan öyle şey? Susun lan! Sus!
Beyefendi, zorla güzellik olmaz. Siz Ayhan Bey'i karşınıza alıp ağzını arasanız, önce bir fikrini alsak.
Her gelenin fikri meydanda, onu bu işe mecbur edeceğiz.
Evet, mecbur etmeliyiz.
Kezban'a sırılsıklam aşık olması lazım.
Doğru, aşık olması lazım.
Ama nasıl?
Ama nasıl?
Ulan ben de onu soruyorum be! Profesör, sen hiçbir şey söylemiyorsun. Senin bir fikrin yok mu?
Ne söyleyeyim, bunların hepsi deminden beri saçmalıyorlar.
Sen benim kurmay heyetime saçmalıyorlar diyemezsin. Seni kovuyorum!
Bağırmak yok! Oturun, tansiyon gene çıkacak!
Bırak kolumu be!
Oturun diyorum size!
Bak seni de Allah! Peki, oturuyorum. Nereye gidiyorsun?
Beni kovdunuz ya.
Hayır, vazgeçtim, otur. Önce fikrini söyle. Toplantıdan sonra belki kovarım.
Bana kalırsa yanlış bir yoldasınız. Ayhan Bey'i değil, Kezban Hanım'ı değiştirip onu kocasının beğeneceği bir hale getirmek lazım.
Doğru. Doğru. Bu oğlan haklı. Tamam, karar verildi. Ses be, ses! Kezban'ı Ayhan'ın aşık olacağı bir hale getireceksiniz. Herkes bu işte vazifelidir. İlk taarruza baloda başlayacağız. Kezban bu baloya Ayhan'ın hayran olacağı biri olarak gidecek.
Fena fikir değil. Ama baloda Sevda Hanım da olacağına göre Ayhan Bey'in Kezban'la ilgilenmesine müsaade etmeyecek.
Siz ne güne duruyorsunuz be? Siz o karının Ayhan'dan uzaklaşmasını temin edeceksiniz.
Biz de mi baloya gideceğiz?
Tabii! Hepiniz o gece baloda vazifelisiniz. Sus ulan! Sus diyorum! Sus! Sus, sus! Evet. Ulan sus! Ulan sus!
Böyle bir baloya seni yanımda karım diye götüremeyeceğimi takdir edersin herhalde. Ama dedem bunu mesele yapabilir. Kendisine hasta olduğun için baloya gitmek istemediğini söylersin.
Ne olduğunu merak mı ettin? Bende eski bir hatırası vardır bu patiğin. Uzun zamandan beri üzerimde taşırım.
Tamam, tamam! Ayhan Bey evden çıktı.
Dikkat! Harekat başlıyor. Herkes vazife başına. Ayhan biraz evvel evden ayrıldı. Kezban hazırlansın.
Emredersiniz, biz hazırız kumandanım, hazır!
Gene kafese kapatılmış bir aslan gibi ne dolaşıp duruyorsunuz? Kendinizi yormasanız olmaz mı?
Karışma be! Kapa çeneni! Aferin be çocuklar! <laughs> İyi becermişsiniz. Kezban nerede?
Şimdi geliyor. İşte Kezban.
Kırk sene evvelki gençlik günlerim, karım gözlerimin önüne geldi. Bu halinle ona o kadar benziyorsun ki! Çok güzelsin yavrum. Zaten seni gördüğüm gün, bu güzel yüzün altında tertemiz bir ruhun gizli olduğunu anlamıştım. Bu gece baloda yalnız Ayhan değil, herkes sana hayran kalacak.
Her şeyi size borçluyum dedeciğim. Eğer siz olmasaydınız...
Şu son günlerimde hayatıma bir renk, bir yaşama gücü getirdiğin için asıl ben sana çok şey borçluyum kızım.
Dedeciğim!
Ee, hadi bakalım, bu kadar hisli laf yetişir. Ee, şimdi işimizi düşünelim. Harekatımızın birinci kısmı başlıyor. Profesör, onları baloya sen götüreceksin. Her şey talimata göre yapılacak. İçinizden biri falso yaparsa kafasını patlatırım alimallah.
Durmak için birkaç gün sonra Paris'e gidiyorum. Annem maalesef gelemiyor. Ama herhalde Ayhan beni oralarda yalnız bırakmaz, değil mi şekerim?
Aa, e, tabii tabii, haklısın.
Sen beni dinlemiyorsun galiba.
Aa, dinlemez olur muyum hiç?
Hı. Ah, anneciğim, baksana sana bir şey söyleyeceğim. <laughs> Ayhan, hiç bizi dinlemiyorsun.
Acaba ne oldu?
Aa, Ayhan! Ne yapıyorsun şekerim? Ayhan, dur ne yapıyorsun diyorum sana! Çıldırdın mı? Rica ederim dur Ayhan! Dur! Ayhan! Ayhan rica ederim çekil! Aa, ah, lambalar yandı!
Hah, yandı. O da nesi?
Aha! Aa, eyvah!
Aa!
Elbiselerim, nerede elbiselerim?
Olur rezalet değil. Elbiseleriniz burada. Demek ki sizi bu adam soydu.
Sen bir cinsi sapıksın.
Alçak!
Vallahi benim bir şeyden haberim yok.
Utanmaz, rezil! Bir de utanmadan yalan söylüyor!
Cinsi sapık. Böyle cinsi sapıkların serbest dolaşmasına müsaade etmemek lazım. Ne doğru ya? Sizin kadınlara sataşmaktan hapse girmişliğiniz var mı?
Ne münasebet, rica ederim beyefendi. Ben hanımefendiye elimi bile sürmedim.
Bakın bakın hala inkar ediyor.
Peki kızımı kim soydu? Aman Allah'ım, tuvaletin tuvaletinin arkası yok!
Ne var anne, ne oldu?
Kim yapıyor bunları, bir elime geçirsem?
Ah anne!
Aa, bu kadar da olmaz artık efendim. Rezalet efendim, rezalet! Bana bak beyefendi!
Yemin ederim ki benim hiçbir şeyden haberim yok.
İşte hanımefendi kimin yaptığı meydanda. Bakın, makası da cebinde.
Sen, sen kestin değil mi? Ah!
Ben...
Ah! Anne rezil oldum, ne yapacağız şimdi?
Hiç, ne yapacağız, eve gitmekten başka çare var mı, yürü! Ay, ay eteğim! Allah! Kim yapıyor bunları?
Anne, aman Allah'ım!
Sırma saçlım benim, sırma saçlım! <laughs> Ay!
Vallahi hiçbir şey anlamadım ki ben.
Alo! Ee, ne haber?
Birinci raundu kazandık.
Harekata devam edin. Unutmayın, sizden zafer bekliyorum. Hmm, İşler yolunda. Harekatın bundan sonrası Kezban'a ait. O da yapacağını bilir.
Borcumu ödeyebilir miyim?
Borcunuzu mu?
Evet. Biraz evvel içkinizi bana bırakmıştınız.
Mersi.
Arkadaşınız gitti galiba.
Evet, burada olsaydı belki de sizinle tanışmak fırsatını bulamazdım.
Benle tanışmak o kadar önemli mi?
Hem de çok. Sizi gördüğüm an gözlerimi üzerinizden ayıramadım. Salon güzelliğinizle aydınlanmış gibi geldi bana.
Kadınlarla hep böyle mi konuşursunuz?
Hepsiyle değil tabii. İçlerinde sizin kadar güzeli o kadar nadir ki belki de hiç yok. Gelin, beni çok mutlu eden bu beraberliği değerlendirelim. Sizi bir ömür boyu kollarımın arasında tutmak isterdim.
Yorulurdunuz.
Asla. Bu benim için mutlulukların en büyüğü olurdu. Size sarılmak, nefes almak, yaşamak kadar güzel bir şey. Henüz yaşamaktan yorulacak kadar ihtiyar değilim.
Burası biraz sıcak oldu galiba.
Haklısınız. Hem sıcak hem de çok kalabalık. Gelin, baş başa olabileceğimiz başka tenha bir yer bulalım. Burası daha güzel değil mi?
Evet, daha serin.
Ve daha tenha.
Tenha olması önemli değil.
Benim için çok önemli.
Neden?
Burada sizi seyredebilmek zevkine ortak olacak kimse yok da ondan. Tek şikayetim şu zalim maskeden. Güzel yüzünüzü görmekten beni mahrum ediyor. Ama gene de o eşsiz çehreyi hayalimde çizebiliyorum. Saçlarınız, vücudunuz, her şeyinizle senelerden beri hayaliyle yaşadığım kadına o kadar benziyorsunuz ki, hatta benzemekten de fazla. Belki de o kadınsınız siz.
Sahi mi? Beni şaşırtıyorsunuz.
Hayalimin beni aldatmadığına eminim. Ama gene de güzel yüzünüzü görmek isterdim.
Ya hayalinizdekinden çok daha farklı bir yüzle karşılaşırsanız? Bu sizi korkutmuyor mu?
İnsan güzellik karşısında korkmaz. Olsa olsa heyecanlanır.
<laughs> Pekala, madem istiyorsunuz, görün yüzümü.
Sen, sen ha? Olamaz.
Güzelliğimin sizi bu kadar heyecanlandıracağını sanmıyordum doğrusu.
Ama imkansız o... o Allah! Allah! Olmaz! Olmaz! E,
Suda fazla kalmanızı tavsiye etmem, üşütebilirsiniz.
Kezban, Kezban, e, dur bir dakika, dur!
Ee?
Bana bakın çocuklar, neredeyse buraya gelir. Bizi bulmadan hemen eve dönelim.
Tamam.
Demek şaşkınlıktan havuza düştü ha! <laughs>
Allah'tan havuz fazla derin değil.
<laughs> Doğrusu suya düşmesini istemezdim. Üşüyüp hasta olabilir.
Ee, o domuza bir halt olmaz. Bana bak, sakın gevşemeye kalkma. Bu işe o hayta tuşa gelinceye kadar devam edeceğiz.
Geldi, geldi! Ayhan Bey geldi.
Aa, şşt!
Eyvah!
Sen hemen odana git. Ay, siz de ışıkları söndürün, sessizce dağılın.
Peki.
Hadi, hadi koş!
Gece seni baloda göreceğim hiç aklıma gelmez.
Var bunda. Canım biraz eğlenmek istedi ve baloya gittim.
Böyle bir niyetin olduğunu bana söyleyebilirdin.
Ne faydası olurdu? Siz beni baloya götürmek değil, yanınıza alıp sokağa çıkmaktan bile çekiniyorsunuz.
Ama sen... Şu! Şu haline bak! Ne kadar değişmişsin! Eskiden böyle değildin ki.
Ben de üzerimdeki tuvaletten başka değişen bir şey yok. Ben gene aynı Kezban'ım. Fakat siz hiçbir zaman beni olduğum gibi görmek lüzumunu duymadığınız için bunu fark etmediniz tabii.
E, fakat yanılıyorsun.
<laughs> Sizin yerinizde olsam tartışmaktan vazgeçer ve hemen odama gidip üzerimi değiştiririm. Yoksa hasta olacaksınız.
Saatime gösterdiğiniz ilgiye çok teşekkür ederim.
O gece baloda baş...